Jandarma Adana'nın Ceyhan ilçesi otoyol girişlerindeki silah yüklü olduğu iddia edilen üç tırı durdurdu. Adana'da kaçak silah ve mühimmat taşıdığı ihbarını alan güvenlik güçleri otoyolda durdurdukları tırlarda arama başlattı. Jandarma ekipleri silah ve mühimmat taşıdığı ihbar edilen üç tırı Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolunun Ceyhan girişlerinde durdurdu. beş yüz jandarmanın gerçekleştirdiği operasyonda durdurulan üç tırın ikisinin silah ve mühimmat yüklü olduğu belirlendi. Cumhuriyet Savcısının talimatıyla yapılan operasyonda ele geçen silah ve mühimmatın Suriye'ye sevk edilmeye çalışıldığı iddia ediliyor. Durdurulan tırlar detaylı arama yapılması için Seyhan İlçe Jandarma Komutanlığı'na gönderildi. Şoförlere kelepçe takıldı.